İştirak etsin. Yani bu heyecanı yaşasınlar. Bunları öğrensinler. Eğer biz bu ibadetlerimizi, kültürlerimizi, örflerimizi, ananelerimizi gelecek nesillere aktaramazsak, kusura bakmayın birkaç dakikanızı alıyorum ama hakkınızı helal edin. İlk günde böyle bir hatırlatma babından olabilir. Daha sonra inşallah hiç sizi yormayacağız, sıkmayacağız. Aktarmazsak ne olacak bunlar? Olmaz. Onun için çocuklarımızı mesela sahura kaldıralım. Sahurda bereket vardır. Biz de kalkalım. Demin hocamız da orada değindi. Mesela teheccüd kılmanın en kolay yolu sahur, değil mi? Efendim, abdestimizi sabah iftara şeye, sahura kalktığımızda abdestimizi alsak, eşimiz orada yemekleri ısıtıncaya veya hazırlayıncaya kadar teheccüd kılabiliriz. Değil mi? Gayet rahat bir şekilde. Bunu da inşallah devam ettirelim. Rabbim Ramazanımız mübarek olsun. Hayırla, bereketle tutmayı nasip etsin inşallah. Rabbim bir sağlık, sıhhat versin, afiyet versin. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, düzenliğimizi bozmasın inşallah. Heyecanla bayrama, Kadir'e ulaştırsın bizleri. Allah maşallah. Şimdi bak, bayanlar geçen cuma da söyledim. Bayanlar buna iştirak ediyorlar. Heyecanlı iştirak ediyorlar. Camide dolduruyorlar. Allah razı olsun onlardan. Ama erkekler maalesef, erkek cemaatimiz biraz bu konuda yani bir şey demiyorum ama dikkat edelim. Bugün yine 5-6 kişi vardık. Bunu 10-15 lira çıkaralım lütfen.